A101 marketlere yarın yani 2 Ekim tarihinde gelecek olan aktüel ürünler neler? Hadi gelin hep beraber inceleyelim. 520 cc'lik cam ölçü bardakları gelecek ve fiyatları 44 lira 50 kuruş olacak. Lava markasının döküm 28 santimlik tencereleri gelecek. Bayağı bir ağır ürün. Fiyatı da 2499 lira olacak. Aynı markanın 20 santimlik döküm sahanları da gelecek. Fiyatları da 999 lira olacak. Ve dörtlü bombeli meşrubat bardakları fiyatları ise 169 lira olacak. Paşabahçe markasının ürünlerine geçelim. Burada baton kek kalıpları var. Fiyatları da 149 lira olacak. Yine Paşabahçe markasının altılı pasta tabakları. Tabaklar 15 santimlik ve fiyatları da 199 lira olacak. Burada da Lav markasının cam saklama kabları var. Üçlü olarak satılıyor. İki tanesi böyle gördüğünüz gibi küçük. Bir tanesi de dikdörtgen büyük. Üçlü setin fiyatı da 179 lira olacak. Paşabahçe'nin bir ürünü daha var. Sunum tabaklı çay bardağı seti. İkili çay bardağı ve iki adet de sunum tabağı var. Set olarak fiyatı da 199 lira olacak. Burada da 17 santimlik servis tabakları var. Yine Paşabahçe'nin ve adet fiyatları da 49 lira 50 kuruş. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Tüm market videoları için takipte kalın. Hoşça kalın.